Bilardo salonuna ne kadar sıklıkta giderdin?
Ya, o gün ilk defa gittim arkadaşımın yanına. Tamircide çalışıyordu. Dedi, gelmişken bilardo oynayalım dedi. Ben de tamam dedim. Yukarı çıktık işte.
Orası nasıl bir yerdi?
Loş bir yerdi. Dumanlıydı. Girişi pek dikkat çekmiyordu. Öyle biraz oynadıktan sonra üst kata cam mekanlı bölüme çıktık. Caddeyi gören bir yerde durduk.
Bilardo salonunun tuvaletindeki havalandırmanın nereye açıldığını biliyor muydun?
Aslında bilmiyorum. Fakat geçen gün temizlik yaparken birkaç adam girdi. Tuvalette konuşuyorlardı. Ondan sonra kaybolup gittiler. Ben o adamları sonra birkaç gün sonra patronun en üst kattaki toplantı odasında konuşurken yakaladım. Havalandırmanın arka sokağa açılan bir tüneli olduğundan bahsediyorlardı. O tünel de tamircinin alt katındaki depoya açılıyormuş sanırım. Ama o depoda ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok yani.
Binaya ilk ne zaman gittin?
Patronla konuşmak için birkaç defa gittim. Önce alt kata indik. Oradan tamirhaneye indik. Oradan da bir depoya.
Depoya nasıl indin?
Depoya tamirhanenin orada bir rampa vardı. Yanlış hatırlamıyorsam onun altında bir gizli bir merdiven vardı. Oradan indik. Birkaç bir şey aldık çıktık. Yukarısı aydınlık bir yerdi.
Aydınlık yerin arkasında bilardo salonu olduğunu biliyor muydun?
Bilardo salonu mu? Yo, ben paramı aldım çıktım.
Toplantı salonu nasıl bir yerdi?
Ya ben haftada iki kere büroya, bir kere de toplantı salonuna temizliğe gidiyordum. Bu toplantı salonunda böyle büyük bir masa vardı. Bu takım elbiseli adamlar ve işte korumaları falan vardı orada, işte oturuyorlardı. Deri koltuklar falan vardı. Orada toplantı yapıyorlardı. Bir de büyük bir terası vardı, arka cepheye bakıyordu. Yalnız ön cepheden hiç görünmüyordu bu toplantı salonu. Bir de bürodan çıkılınca oraya giriliyordu.